Merhaba arkadaşlar, eğitim serimizin bu videosunda sizlere Binance mobil uygulamasını nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Haydi başlayalım. Öncelikle şu anda izlemiş olduğunuz videonun açıklamalar kısmında görmüş olduğunuz gibi Binance borsasına yüzde yirmi komisyon indirimli kayıt linki bulunuyor. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra da bizlerin karşısına böyle bir sayfa geliyor. Öncelikle burası İngilizce olduğu için Türkçe'ye çevirmemiz gerekiyor. Sağ üst kısımda bulunan üç noktaya tıklıyoruz. Buradan İngiliz yazan yeri Türkçe olarak değiştirmemiz gerekiyor. Türkçeyi seçiyoruz buradan. İsterseniz temayı da karanlık tema veya açık tema olarak değiştirebiliyorsunuz. Ben açık tema ile devam ediyorum. Türkçe yaptıktan sonra telefon numaranız veya e-postanızla kaydolun diyor. Bu seçeneğe tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra da sizleri böyle bir sayfa karşılıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi yüzde yirmi komisyon indirimi olduğu için yüzde yirmi şeklinde bir kupon bulunuyor. Eğer ki bu kupon yoksa arkadaşlar orada size yüzde yirmi indirim sağlanmıyordur. Birçok fenomen burada indirim verdiğini söyleyerek sizlere komisyon indirimsiz linkini veriyor ve oradan sizlerin üzerinizden para kazanıyor arkadaşlar. Buna kesinlikle göz yummayın. Buradan bizim verdiğimiz linki kullanırsanız yüzde yirmi komisyon indirimli kayıt linkiyle kayıt olmuş oluyorsunuz. Buradan isterseniz e-postanız ile isterseniz de telefon numaranızı yazdıktan sonra bir şifre belirliyorsunuz. Daha sonrasında Binance hizmet koşullarını ve gizlilik politikasını okudum ve kabul ediyorum diyorsunuz ve buradan kişisel hesap oluşturun diyerek devam ediyorsunuz. Daha sonrasında ise Binance mobil uygulamasını telefonunuza indirmeniz gerekiyor. Eğer ki Android işletim sistemine sahip bir telefon kullanıyorsanız Google Play üzerinden, iOS işletim sistemine sahip bir telefon kullanıyorsanız ise App Store üzerinden Binance yazarak Binance uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. İndirdikten sonra da aç diyerek buradan açıyorsunuz. Açtıktan sonra sizleri böyle bir sayfa karşılıyor. Bizler daha öncesinde kayıt işlemlerimizi tamamladığımız için sol üst kısımda bulunan insan ikonuna tıklıyoruz ve tıkladıktan sonra da buradan giriş yap diyerek giriş işlemlerimizi başlatıyoruz. Daha sonrasında eğer ki e-postanız ile kayıt olduysanız e-postanızı, telefon numaranız ile kayıt olduysanız ise telefon numaranızı yazarak buradan devam ediyorsunuz. Daha sonrasında şifrenizi yazıyorsunuz ve buradan giriş yap diyerek başlatıyorsunuz. Buradan arkadaşlar sizler ilk kayıt olurken güvenlik doğrulamalarınızı etkinleştirmeniz gerekiyor ve bu güvenlik doğrulamaları iki aşamalı oluyor. İsterseniz telefon numaranızdan S M S doğrulaması yapabilirsiniz. İsterseniz de diğer doğrulamalara geç diyerek e-postanıza da bir kod yollayabilirsiniz. Buradan kodu al dedikten sonra benim telefonuma şimdi bir kod gelecek. Gördüğünüz gibi kod geldi. Bunu kopyalıyorum ve daha sonrasında buraya yapıştırarak gönder diyorum. Ve bu şekilde ben Binance uygulamasına giriş yapmış oluyorum. Bunu kapatıyorum. Kapattıktan sonra arkadaşlar öncelikle Buradaki doğrulama işlemlerinizi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Sağ üst kısımda görmüş olduğunuz gibi yeşil bir Verified ikonu bulunuyor. Eğer ki sizler buradaki kimlik doğrulamayı gerçekleştirmediyseniz bunu kesinlikle gerçekleştirmeniz gerekiyor. Çünkü öbür türlü işlem gerçekleştiremiyorsunuz. Buradaki kimlik doğrulama işlemlerini yapmanız da çok basit arkadaşlar. Öncelikle kişisel verilerinizi giriyorsunuz. Daha sonrasında buraya kimlik belgenizi yüklüyorsunuz ve yüz doğrulaması gerçekleştirerek Binance uygulamasına üye olmuş oluyorsunuz. Herhangi bir güvenlik sıkıntınız olmasın arkadaşlar. Çünkü bankalarda da yine aynı işlemleri yaptığımız için burayı bir banka olarak düşünebilirsiniz. Buradan doğrulama işlemlerimi tamamladıktan sonra geri geliyorum. Daha sonrasındaki buradaki menüleri sizlere anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. İlk olarak indirim kazanmak için B N B kullan seçeneği bizlerin karşısına çıkıyor. Burada arkadaşlar eğer ki sizlerin elinde B N B varsa komisyon ödemek için B N B kullan seçeneğini açarak buradan yüzde yirmi beş daha komisyon indirimi kazanabilirsiniz ve bu şekilde de daha az komisyon ödemiş olursunuz. Bunu etkinleştirdikten sonra geri geliyorsunuz. Geri geldikten sonra da buradan devam ediyoruz. Öncelikle burada yapmanız gereken işlem güvenlik kısmına tıklamak olacak. Güvenliğe tıkladıktan sonra bizleri böyle bir sayfa karşılayacak. Buradan öncelikle e-posta adresinizi doğruluyorsunuz. Daha sonrasında S M S'inizi doğruluyorsunuz ve bundan sonrasında ise Binance Google doğrulama seçeneğini yapmanız gerekiyor. Bunu da hep beraber yapalım. Buraya tıkladıktan sonra Binance Google doğrulaması bizlerin karşısına çıkıyor arkadaşlar. Bunu etkinleştirdikten sonra bir kod çıkacak ve bu kodu da bizlerin Google doğrulayıcıya girmesi gerekiyor. Bu Google doğrulayıcıyı da indirmeyi unutmayın. İndirdikten sonra aç diyorsunuz. Aç dedikten sonra burada benim şifrelerim gözüküyor arkadaşlar. Şimdi sağ alt kısımda görmüş olduğunuz gibi artı ikonu bulunuyor. Bu artıya basıyoruz. Daha sonrasında kurulum anahtarını gir seçeneğine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra da buraya bir hesap adı yazıyoruz. Bizler Binance uygulamasını kullanacağımız için buraya Binance yazıyoruz. Alt kısma ise anahtarımızı yazıyoruz. Anahtarımızı da yine Binance uygulaması üzerinden kopyalıyoruz. Daha sonrasında buradan bağlantı seçeneğine tıklıyoruz. Rehberi geç diyoruz ve bizim kodumuz burada çıkmış oluyor. Burayı ben güvenlik amacıyla blurluyorum. Buradaki kodu kopyaladıktan sonra sizler Google doğrulayıcıya gidiyorsunuz. Gittikten sonra da bu kodu oraya yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra da ekle diyerek devam ediyorsunuz. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra tekrar Binance uygulamasına geliyorsunuz ve buradan bağlantı seçeneğine tıklıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi üç doğrulama seçeneği de bizlerin karşısına çıktı burada. üç doğrulama seçeneğini de gönderdikten sonra gönder diyoruz ve Binance Google doğrulama işlemimiz bu şekilde onaylanmış oluyor. üç tane doğrulama işlemi kullanmamız da bizim hesabımızın çalınmasını engelleyecektir. Yani üç hesabı da kaybetmezseniz bu hesabı elinizde tutabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi geri diyerek devam ediyorum. Buradan isterseniz sizler parmak izinizle de giriş yapabilirsiniz. Burada da yine onu anlatmış bizlere. Veya desen oluşturarak da giriş yapabilirsiniz. Şifrelerinizi de buradan değiştirebiliyorsunuz. Hesabınızı da yönetebiliyorsunuz. Hesabı yönet dedikten sonra buradan istersek hesabı silebiliyoruz. İstersek de devre dışı bırakabiliyoruz.
Burada çok dikkatli olun. Hesabı silerseniz paranızı kaybedebilirsiniz. Lütfen çok dikkatli bir şekilde buradaki işlemleri gerçekleştirin. Geri döndükten sonra buradan yine ayarlar kısmına tıklıyoruz. Ayarlar kısmına tıkladıktan sonra para birimi kısmı bulunuyor. Buradaki para birimi kısmını sizler U S D yapın arkadaşlar. Çünkü U S D'ye göre işlem yaparsanız aklınız karışmaz ve bu sayede de kolay bir şekilde işlemlerinizi gerçekleştirirsiniz. Buraya U S D yazıyoruz ve buradan U S D yani Amerikan dolarını seçiyoruz. Seçtikten sonra geri geliyoruz ve artık bizlerin bakiyeleri Amerikan doları olarak gözükecek. Türk lirası yaptığımız zaman çok sağlıklı bir şekilde bakiyemizi takip edemiyoruz ama bu şekilde daha doğru istatistikler alabiliyoruz. Yine buradan isterseniz açık mod veya karanlık mod olarak bunu değiştirebiliyorsunuz. Koyu modda şimdi görecek olduğunuz gibi koyu bir tema bizleri karşılıyor. Açık modda ise açık bir tema bizleri karşılıyor. Buradan sizler istediğiniz seçeneği seçebilirsiniz. Yine geri geliyoruz. Ayarlar kısmından geldikten sonra da buradan da yine sağ üst kısımdan gece modu veya açık mod olarak değiştirebiliyorsunuz. Veya onun yanında bulunan kulaklık ikonuna tıklayarak da buradan müşteri hizmetlerine ulaşabiliyorsunuz. Müşteri hizmetleri de size yedi yirmi dört olarak buradan hizmet veriyor. Bu şekilde de işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Tüm aklınıza takılanları buraya yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi tekrar geri geliyoruz. Bu sefer de arkadaşlar sizlere cüzdanın nerede olduğunu göstereyim. Sağ alt kısma tıkladığımız zaman cüzdan bizleri karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi burada spot, fonlama, çapraz marjin, izole marjin, kazan, DeFi cüzdanı ve üçüncü taraf hesap bulunuyor. Öncelikle Binance uygulamasına para yüklemek için Binance T R videomuzu da izlemeyi unutmayın. Binance T R hesabınızı oluşturduktan sonra kolay bir şekilde Binance hesabınıza paraları aktarabiliyorsunuz. Aktardıktan sonra buradan piyasalar kısmına tıklıyorsunuz ve spot kısmından istediğiniz alımı gerçekleştirebiliyorsunuz. Sizler buradan favoriler kısmınızı oluşturmak için de yine spot kısmına geliyorsunuz ve favorilerinize eklemek istediğiniz token veya coin'i coin ara kısmına yazıyorsunuz. Mesela X V S'yi ekleyelim diyelim. Fiyatın yanında bulunan yıldız ikonuna tıklıyoruz ve bu şekilde favoriler kısmına bunu kaydetmiş oluyoruz. Favorileri tıkladıktan sonra alta doğru iniyoruz ve görmüş olduğunuz gibi X V S yani Venüs bizlerin karşısına çıkmış oldu. İsterseniz buradan alım satımlar kısmından basit bir şekilde alım satımlarınızı da gerçekleştirebilirsiniz. Hiçbir grafiğe bakmadan, ama bizler daha çok grafiğe bakarak işlem yapmanızı öneririz. Buradan Bitcoin'i direkt alabiliyorsunuz veya sat seçeneğine tıklayarak da satım işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde grafiği görmek isterseniz de alt kısımdan B T C U S D T grafik kısmına tıklıyorsunuz ve buradan ufak bir şekilde grafiği görmüş oluyorsunuz. Sizler büyük grafiği görmek isterseniz piyasalar kısmına gelip buradan B T C U S D T paritesine bakabilirsiniz. B T C U S D T yazdıktan sonra görmüş olduğunuz gibi büyük bir şekilde grafiği buradan görebiliyoruz. Buradan istersek on beş dakikalık, istersek bir saatlik, istersek dört saatlik, bir günlük veya daha fazla seçeneğe ulaşabiliyoruz. Buradan bunları değiştirip görebiliyoruz. Aynı zamanda burada benim sevdiğim güzel bir şey de var. Mesela sizler bu token'ı önceden aldınız veya sattınız diyelim. Bunu Mina üzerinde göstereyim. Çünkü Mina'da alım satım gerçekleştirmiştim. Favoriler kısmından Mina'ya geliyorum. Derinlik yazan kısımdan derinliğin sağında bulunan ayarlar kısmına tıklıyorum. Buradan görmüş olduğunuz gibi Order History kısmı bulunuyor. Yani geçmiş emirler kısmı. Bunu etkinleştirdiğiniz zaman sizin yaptığınız alım satımları size gösteriyor. Buradan mesela birazcık şey yapalım. Böyle daraltalım. Mesela ben buradan almışım. Daha sonrasında yine yüksek sayılabilecek bir yerden bunu satarak vedalaşmışım arkadaşlar. Yine buradan da sizler geçmişte yapmış olduğunuz işlemleri görebiliyorsunuz. Yine aynı yere bastıktan sonra bunu kaldırabiliriz veya açık emirlerimizi de yine buradan gösterebiliriz. Buradan arkadaşlar bizler göstergeleri değiştirebiliyoruz. Bu göstergelerde R S I gibi kavramlar arkadaşlar. M A C D'yi etkinleştirebilirsiniz ve R S I'yi etkinleştirebilirsiniz. Bu ikisi sizin için yeterli olacaktır. R S I genellikle doksanın üstüne çıktığı zaman oradan bir düşüş oluyor. Eğer ki bu coin o yükselişi haber sayesinde yapmadıysa genellikle bu çalışıyor ve bunu takip ederek de sizler alım satım gerçekleştirebilirsiniz. Bunun yanında buradan uyarı da ekleyebiliyoruz. Uyarı eklemek için alsat kısmının yanında bulunan uyarı kısmına basıyoruz ve buradan istediğimiz şekilde emir verebiliyoruz. Mesela fiyat şu rakamın üstüne çıktığında beni uyar diyor. sıfır nokta yetmiş ikinin üstüne çıktığı zaman beni uyar diyeceğim ve buradan sıklığını da ayarlayabiliyorum. Beni günde bir kere uyarması benim için yeterli. Uyarı oluştur diyerek uyarımı oluşturuyorum ve Mina sıfır nokta yetmiş iki doların üstüne çıktığında beni uyaracak. Yine buradan uyarı ekle diyerek bu sefer sıfır nokta ellinin altına düştüğünde de beni uyar diyeceğim. Buradan da sıfır nokta elli yazıyorum ve buradan da beni uyarmasını istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu iki seviyeye geldiği zaman beni uyaracak. Sizler de bu şekilde uyarı ekleyebilirsiniz ve her zaman grafiğe bakmak yerine bu şekilde işlemlerinizi uzun vadeli olarak da gerçekleştirebilirsiniz. Yine uyarı kısmının yanında bulunan daha fazla ikonuna basarak da buradan değişimleri veya para birimini değiştirebiliyoruz. Buradan isterseniz siz Türk lirası olarak da görebilirsiniz ama ben size dolarla işlem yapmanızı öneririm. Sizler eğer ki Mina'nın farklı paritelerini görmek isterseniz de yıldız ikonunun yanında bulunan ikona basıyorsunuz ve buradan B N B, Bitcoin, B U S D, U S D T gibi tüm işlem paritelerine ulaşabiliyorsunuz. Mina'nın grafiğini arkadaşlarınızla paylaşmak isterseniz de onun yanındaki ikona tıklıyorsunuz ve bu şekilde ekran görüntüsü alıp bunu kaydedebiliyorsunuz. Yine biz bunu iptal ederek geriye doğru gelelim. Geriye geldiğimizde bizleri kategoriler kısmı da karşılıyor. Burada depolama olsun, Proof of Stake olsun, inovasyon olsun birçok kısım bulunuyor. Buradan da istediğinizi seçerek bu şekilde farklı kategorilerden yatırımlarınızı da gerçekleştirebiliyorsunuz. Ana sayfa üzerine geldiğimiz zaman eğer ki farklı bir bilgisayar ya da farklı bir yere oturum açacaksak kulaklığın hemen sol kısmında bulunan arama kısmının da sağında yer alan barkod kısmına tıklıyoruz. Ve tıkladıktan sonra da görmüş olduğunuz gibi kamera açılıyor Ve biz bunu Binance Q R kodunu okuttuğumuz zaman Binance borsasını açabiliyoruz. Bunun yanında bulunan seçeneğe tıklayarak yine müşteri hizmetleri kısmına veya soru cevap kısmına ulaşabiliyorsunuz. Onun yanında bildirimleri bize gösteriyor. En sağda ise Binance Pay hesabımız oluyor. Buradan da sizler çeşitli ödüller kazanabiliyorsunuz. Burayı da birazcık kurcalayarak sizler öğrenebilirsiniz. Farklı farklı ödüller bulunuyor burada. Yine bizler buraya etkinliği geldiği zaman videosunu çekiyoruz ve sizlerle paylaşıyoruz. Bu yüzden de bizi tüm sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi unutmayın. Binance mobil uygulaması üzerinden kripto para yatırmak veya çekmek isterseniz yine cüzdan kısmına geliyorsunuz. Buradan spot kısmına tıklıyorsunuz. İsterseniz yatırma, çekme veya transfer işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Transfere tıkladığınız zaman buradan spot cüzdanından fonlamaya tıklıyorsunuz ve Binance T R'yi seçerek Binance T R'ye komisyonsuz bir şekilde coinlerinizi veya tokenlarınızı yollayabiliyorsunuz. Yine sağ üst kısımda bulunan geçmiş çekme işlemlerinizi de buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Geriye gelerek ben sizlere arkadaşlar buradan nasıl kripto para yatırıp çekeceğinizi göstereyim. Yatırma kısmına tıkladığınız zaman buraya kripto para veya nakit olarak yatırım yapabiliyorsunuz. Buraya direkt olarak Türk lirası yatıramıyorsunuz. Binance T R borsasına yatırdıktan sonra Binance uygulamasına komisyonsuz bir şekilde aktarım gerçekleştirebiliyorsunuz. Kripto paralarınızı yatırmak isterseniz de hangi kripto parayı yatırmak istediğinizi buradan ara kısmına yazıyorsunuz. Buradan seçtikten sonra yatırma ağı seçmenizi istiyor. Bu ağı seçtikten sonra buradaki yatırım adresinizi kopyalıyorsunuz ve farklı bir borsa üzerinden aynı ağı kullanarak aktarım işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Lütfen buradaki seçtiğiniz ağın doğru olduğuna emin olun. Eğer ki farklı bir ağa gönderim yaparsanız buradaki tutarlarınızı kaybedebilirsiniz. Çekme işlemi yapmak isterseniz de çekme kısmına tıklıyorsunuz. Daha sonrasında buradan çekmek istediğiniz coin veya token'ı seçerek çekme işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. U S D T seçecekseniz isterseniz buradan e-posta, telefon numarası, Binance kullanıcı numarasını aktarım işlemlerinizi yapabiliyorsunuz ya da kripto ağı kullanarak bu işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Arkadaşınızın adresini buraya aldıktan sonra ağı seçiyorsunuz. Buradaki ağ arkadaşınızın size atmış olduğu adresle aynı olmalı. Bunu seçtikten sonra da ne kadar göndermek istediğinizi yazıyorsunuz ve buradan çekme işlemi diyerek bu işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine buradan daha önceki çekme işlemlerinize sağ üst kısımda bulunan geçmiş kısmından ulaşabiliyorsunuz. Son olarak da piyasalardan nasıl alım satım gerçekleştirebileceğinizi göstereyim. Piyasalara tıkladıktan sonra spot kısmına geliyorsunuz ve buradan alım satım yapmak istediğiniz coin veya token'ı arıyorsunuz. Mesela Bitcoin'e tıkladıktan sonra buradan hangi paritede işlem yapacağınızı seçiyorsunuz. Ben U S D T'de işlem yapacağım için Bitcoin U S D T işlem çiftini seçiyorum. Daha sonrasında buradan al diyorum. Al dedikten sonra da görmüş olduğunuz gibi ben buradan alım işlemlerimi gerçekleştirebiliyorum. İstersem bakiyemin yüzde yirmi beşi ile istersem de tamamıyla buradan seçerek tüm yatırımlarımı yapabiliyorum. Ya da ben mesela diyorum ki on beş dolarlık alım yapacağım. Buradan on beş dolarlık da alım yapabiliyorum. En az zaten burada on dolarlık alım yapabiliyorsunuz. on doların altında olan bakiyelerinizde birazdan ne yapacağınızı sizlere göstereceğim.
Satım işlemi yapmak isterseniz de sat kısmına geliyorsunuz ve ne kadar satmak istediğinizi buraya yazarak Bitcoin'lerinizi bu şekilde alıp satabiliyorsunuz. Açık emirlerinizi yine açık emirler kısmından, yani buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Bakiyelerinizi bakiyeler kısmından görüntüleyebiliyorsunuz. En sağda bulunan geçmiş kısmından da açık emirleriniz olsun veya alım satım geçmişinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Eğer ki on doların altında bir varlığınız varsa da buradan düşük bakiyeleri B N B'ye dönüştür seçeneğine tıklayarak sizler bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Düşük bakiyeleri B N B'ye dönüştür dedikten sonra hangi bakiyeyi B N B'ye dönüştürmek istediğinizi seçiyorsunuz. Daha sonrasında dönüştür diyerek onayla deyip dönüştürme işlemlerinizi tamamlıyorsunuz. Eğer ki bu işlemleri yaparsanız sizlere B N B veriyor ve bu B N B'leri de sizler komisyon indirimi olarak kullanabiliyorsunuz. Binance'da farklı farklı bölümler de bulunuyor. Eğer ki ana ekrandan yukarıya doğru çekerseniz bu sefer pazar sizleri karşılayacaktır ve bu pazar kısmında da farklı farklı yerler bulunuyor. İşte burada neler olduğunu bize anlatıyor. Teker teker girişi nasıl yapabileceğimizi, neleri kazanabileceğimizi buradan görüntüleyebiliyoruz. Pazar yerini inceleyin diyerek de başlıyoruz. Buraya farklı farklı etkinlikler ilerleyen zamanda gelecek ve geldiği zaman da bizler sizlere buradaki işlemleri nasıl gerçekleştirmeniz gerektiğini gerek videolarla ya da paylaşımlarımızla göstereceğiz. Son olarak da ana sayfada bulunan daha fazla kısmına tıklayarak buradan çeşitli kısımlara girebiliyoruz. Buralarda da herhangi bir etkinlik olduğu zaman bunları da sizlerle paylaşacağız. Umarım video bilgilendirici bir video olmuştur ve sizlerin işine yaramıştır arkadaşlar. Bu tarz bilgilendirici videoların ve eğitim serimizin devamı için videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve Para Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da yorumlar kısmında paylaşırsanız çok seviniriz. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.